Değerli dostlar, anneler, babalar. Lezzet keşfi devam ediyor. Böyle nerede karşılaşacağımız belli olmuyor. Bakın böyle küçük, ciciş bir işletme. Ben evde burada sandım ilk başta. Ama sadece dükkanmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Sen neler yapıyorsun burada? Bilimler mi üretiyorsun?
Aynen öyle.
Şifalar mı hazırlıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun?
Evet.
Allah'ına kurban olduğum ustam.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yakışıklı ustam, gözleri güzel ustam.
Eyvallah, sağ olun.
Yenge sen işin zor, ben sana diyeyim.
Valla
Adam eski mankenlerden. Gerçi sen de Allah'a esirgesin.
öyle.
Siz de yakışmışsınız birbirinize ama bu adam tehlikeye, dikkat et sen buna.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Yok, tehlikeli değil.
Değil mi?
Yok yok değil.
Artık onun başını bağladım de bak.
Aynen, o çocuklar var.
Allah'ına kurbanım ben senin. Tatlışlığına bak. Kuzum. Ne yapıyorsun sen? Manken misin?
O da çalışıyor.
Oo, Allah'a esirgesin. Bir de burada var. Oh.
Ben diyor.
Dünyanın en güzel şeyi bunlar. Trilyon verseler, sana tüm galaksiyi, evreni verseler verin mi?
Tabii. Verilmez tabii.
Tırnağını vermen ya.
Tabii kesinlikle.
Tırnağını vermen, tırnağını.
Dünyaya bedel.
Sen ne yapıyorsun burada? Bilimler mi hazırlıyorsun? Şurada böyle soslar, şuruplar.
Evet, sosumuz var burada. Hatay sosu.
Allah Allah. Yenge sen mi hazırlıyorsun yoksa bunları?
Güzel.
Yok, hepsi ustanın.
Hepsi ustamızın eseri.
Ben sadece ona yardım ediyorum.
Evet.
Sen sadece ona yardım ediyorsun. Burada bilimler üretiyorsun. Gariban doyuruyorsunuz ya.
Kesinlikle.
Valla bak fiyatı bir daha göstereyim. Belki videonun başında görünmüyordu bak. Döner 5 lira. Döner 5 lira. Nasıl oluyor? Bu hikayeyi bana anlat.
Demesinler et koymuyorlar.
Heh.
Bakın göstereyim.
Oo, ekmeği bir kaldır hele.
Evet, ekmeğe bakın.
Kürek gibi kürek kürek. Nereden alıyorsun ekmeği?
Kendi salça, kendi yapımız salça, kendi el yapımımız.
Heh.
Dışarıdan almıyoruz.
Memleket neresi asıl? Ya bu İskenderunlar çok fena.
İskenderun, Hatay, İskenderun Arsuz.
Biz lezzet işi. Bu şeytan üçgeni diyorum ben, dur.
Evet. Bakın.
Yavaş yavaş yapalım. Şeytan.
Göğüs eti, göğüs eti.
Hı. Bu Adana, Hatay, Antep.
Antep.
Bu üç tane şehir birbirine o kadar yakışıyor ki lezzetleri.
Teşekkür ederiz.
Sizler zaten Araplar baş tacısınız. Bak.
Eyvallah.
Bak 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 bak. Hemen ilaçları hazırlamaya başladı.
Evet. Bu da sosumuz.
Sosu nasıl yaparsın? Neler kullanırsın?
Sosu.
Neler koyarsın?
İçinde kuru nane var. 7 baharatımız var.
Bir dakika, 7 baharat diyor yenge. Bir haddim olmayarak ufak bir soru soracağım.
Evet.
Neyi bu 7 baharat?
7 baharatın içinde tarçınımız var.
Heh. Tarçın.
Kimyon var, zencefil var.
Allah Allah.
Karanfil var.
Karanfil var.
Evet.
Kendin mi karıştırırsın, hazır mı alırsın 7?
Yok. Kendim yapıyorum.
Baharatı da Hatay'dan.
Hatay'dan getiriyorum. Kendim karıştırıyorum. Evet. Kendim hazırlıyorum.
Şurada bir de ooo şurup ya bu.
Şu şekilde
Domates salçası var.
domates salçamız var.
Valla ustam bunu böyle yaraya sürsen ben içine patates kızartması koyma.
Kendi el yapımız hepsi.
Şimdi bak bir dakika.
Tamam olur.
5 lira değil mi bunun fiyatı?
5 lira, evet, 5 lira, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bak ben bu tavuğu biraz fazla mı koydu sanki?
Paket servisimiz de var. Yo yo, normal 5 lira bu şekilde.
Torpil yok değil mi? Ya şimdi şöyle bir şey var.
70 gram.
Yenge biraz önce de konuştuk ya. Kimsenin günahını almak istemiyorum.
Şöyle bakın, şöyle.
Zaten koydukları bu kadar.
Normal 10 liralık istedikleri zaman 10 liralık fiyatımız da var.
Heh.
10 liralık da bu şekildedir.
10 lira da bu şekilde.
Evet.
5, 10. Allah Allah.
Evet, bu şekilde de 10 lira.
Yani normalde 5 liranın karı o
Allah Allah.
Etten kısmıyoruz yani.
kadar az ki. Karı çok az.
5 liranın kârı az. Ekmek zaten 1 lira. Ekmek 1 lira.
Yani biraz daha ucuz alıyoruz biz.
He, kaça alıyorsun? Ayıptır sorması.
80 kuruş alıyoruz.
80 kuruş alıyorsun.
Evet, 80 kuruş alıyoruz.
Ama
Hemen hemen 3 liralık falan bir tavuk var onda.
3-4 liralık tavuk var.
5 liralık.
Yani bize 50 kuruş kalıyor 5 liradan.
heh.
10 liradan da 1 lira kalıyor.
Kaç kilo takarsın günde?
Günde 15 kilo takıyoruz.
Maşallah.
Evet.
Zaten sürüm olmasa sen mesela 5 kilo satsan kurtarmaz.
Kurtarmaz, yok kurtarmaz.
15 kilonun altına düşmemen lazım.
15 kilo yövmiyemiz çıkıyor eşimle benim yani.
Dükkan nasıl burası? Sizin mi? Kira mı?
Yok, kira dükkanımız.
Kirada.
Evet.
İnşallah ileride öyle güzel bir yerde, kupon kupon bir yerde senin olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Genelde insanlar böyle nezih yerleri de seviyor. Salaş yerleri seviyor.
Sen o şeyleri çıkart istersen 5 liralık yap ya.
Tamam, çıkartıyorum.
Hakkı geçmesin. 5 lirayı bir görsün insanlar bak.
Tamam.
Oo.
Bu şekilde.
Yakışıklılar, güzeller. Siz de yiyor musunuz bunlardan?
Her gün.
Döner seviyor musun?
Evet.
Döner yiyorsun. Allah'ına kurbanım ben senin.
Şöyle domatesimizi ekliyoruz.
Güzel. Oo. Peki soğan koyar mısın?
Evet, soğanımız da var. İsteyenler soğan da.
Biraz da bana böyle varsa ya.
Taze doğruyoruz soğanı.
Heh.
Bekletmiyoruz.
Soğan çünkü sasır.
Evet, evet, evet.
Bozulur.
Soğan getirelim.
Of var ya renk cümbüşü ya. Oğlum merhem hazırlıyor bak. Şu sosu arada böyle yara mara olduğu zaman sarın.
<laughs> Tamam, evet.
Bu sosla sarın. Geçirir o.
Mayonezimizi kendimiz yapıyoruz.
He, bu arada dur bunu anlatalım.
Evet, evet. Yalnız kokusu <laughs> evet, bol bol değil.
<laughs> Bim'in bol bolu değil bu. Bak biraz önce de konuştuk Real'de.
Yalnız evet, evet.
Bu Metro Market'te şeyde satılıyor bu boş şişeler var.
Evet. Evet, evet. Ondan alacağım zaten.
Bence ona koy. Sarımsaklı bir mayonez mi sanki?
Ya bu yasaklardan dolayı hiçbir yere gidemedik.
Heh.
Hep kapalıydı.
Vallahi bir tane al.
Evet.
Koy. Millet şimdi bol bol sanıyor bunu.
İçi yok değil.
Değil. Ya hani bol bol da kötü demiyorum ben.
Samırsağı eşim soyuyor, doğruyoruz.
Heh. Oh. Oh.
Yağ, yumurta kendimiz yapıyoruz.
Oh.
Makinemiz var.
Heh, blenderda.
Evet, sarımsaklı oluyor bu.
Sarımsaklı.
El yapımı.
Of. Dök abi o zaman. Ev yapımıysa sıkıntı yok. Dök, her zaman yemiyoruz zaten. Ne zamandır şöyle güzel bir tavuk döner yemiyoruz ya.
Evet, soğanımız doğrandı.
Oo. Bak. Daha bunu yerken var ya kurşun murşun işlemez ha. Kurşunlar seker gider. Düşer mi sen biri şunu yerken tarasalar? Düşer misin? Düşülmez.
Düşmez.
Düşülmez değil mi?
Evet, düşürmez.
O lokma bitecek. Hele böyle güzel lokmalar olursa mutlaka bitecek.
Evet.
Of. Vallahi çok güzel oldu ya. Bana biraz daha sosundan koysana.
Afiyet olsun.
Buraya öğrenciler geliyordur. Abi 2 liram var. Abi 3 liram var.
Hiç kimseye boş çevirmiyoruz yani.
Kırmak yok.
Yok. Bunun yarısını yapıyorum mesela.
Hı hı.
İkiye bölüyorum.
Heh.
Veriyorum. Hiç kırmıyorum çocukları.
Heh.
İcabında parası olmasa da gel ye yiyelim. Ne olacak sanki? Heh.
Valla genelde oluyor burada. Genelde çok oluyor.
Değil mi?
İşsiz olan çok insan da var.
Bu arada seni nasıl bulacaklar? Biz şu anda neredeyiz?
Yeni Bey Mahallesi, Seyhan Adana.
Burası Hürriyet değil mi? Hürriyet Mahallesi değil mi?
Yok, Yeni Bey. Hürriyet biraz daha aşağıda oluyor.
He.
Burası Emin Ağa Caddesi.
Emine Ağa Caddesi'nde.
Evet, evet. Emin Ağa Caddesi'nde.
Ben telefon numaranı şimdi alacağım senin.
Tamam. Bay İskenderun döner oluyor burası.
Açıklama kısmına bırakacağız. Heh, bir saralım abi.
Tabii ki.
Yavru artık iyice ısındı.
Evet, çıtır çıtır oldu.
Of. Çok iyi. Yenge onun sesini kapatabilir miyiz mümkünse? Telif yemeyelim. Vallahi efsane olsun 5 lira. Başka yiyecek bir çeşit var mı şu anda?
5 lira bu.
Tostun, hamburgerin.
Hamburgerimiz var. Evet, hamburgerimiz 8 lira. Dana eti oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı. Ellerine kollarına sağlık. Ben bir şimdi tadına bakayım bunun.
Afiyet olsun.
Vallahi böyle mis gibi kokuyor ya.
Afiyet olsun.
Var mı içinde zararlı bir şey?
Kesinlikle faydalı aslında.
Hepsi faydalı.
Zencefil var.
Vallahi ne zamandır şöyle.
Şifalı falan hepsi var yani. Çok faydalı.
Yani.
Hasta olmaz yani yiyen.
Yiyen hasta olmaz diyorsun.
Kesinlikle.
Biz Adana'da şanslıyız. Bir İstanbul'da, bir İzmir'de millet deli oluyormuş. Siz diyor bu lezzetlere diyor hemen kolayca ulaşabiliyorsunuz diyor.
Evet.
Ama bunun %90 sebeplerinden birisi Adana. Böyle birçok şehirden insanlar gelmiş Adana'ya. İskenderunlu gelmiş, Hataylı gelmiş, Antepli gelmiş, Ankaralı gelmiş.
Evet, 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 evet.
Herkes burada. Diyarbakırlısı, Mardinlisi burada. Gelirken de beraberinde lezzetleri getirmişler.
Kesinlikle.
Sen de bak getirmişsin.
Afiyet olsun.
Rahat duramamışım. Bak bunun içine kaçtı? 7 çeşit zaten bir baharat kattın.
7 çeşit var.
Heh.
Nane var, pul biberimiz var.
Nane var. Niye öyle domates salçasını döküp de üzerine su döküp yapmıyor?
Yok, o şekilde tadı olmaz, güzel olmaz.
Yapamaz. Tadı olmaz.
Domatesimiz de kendi el yapımımız. Kendimiz yazın domatesi çekip kurutuyoruz damda.
Hı. Hı hı.
Hazır bir şey yok yani.
Vallahi.
Hep kendi. Dışarıdan alırsa zaten bu elektrikli saç.
Altında ne var onun sanki elektrikli mi? Hmm.
Isıtıyor bunu.
Çok güzel vallahi. Bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle közde döner gibi olmuş ya.
Afiyet olsun.
Aslında şunu bir makine alsan közde.
Evet, zamanla inşallah gözde çevireceğim.
Onu da közdeye mi çevireceksin ileride? Çevir vallahi. O zaman daha bambaşka olur.
Burası müsait olmadığı için, evet.
He, baca müsait değil. Vallahi çok çok lezzetli. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Telefon numaranı açıklama kısmına bırakacağım. Dostlar, bir şeyin çok böyle güzel olması için çok pahalı olması gerekmiyor.
Tabii kesinlikle.
Böyle bir yargı var. Temiz olmak için de böyle litrelerce hipoya, çamaşır suyuna ne bileyim yer suyuna de gerek yok.
Evet, evet.
Bir kalıp sabun. Gerekirse bütün evi de yıkar, seni de yıkar üzerine, kıyafetlerini de yıkar.
Kesinlikle.
Evet, lezzeti böyle çok uzaklarda arıyoruz bazen. Bak burnumuzun dibindeymiş insan.
Evet.
Burnumuzun dibindeymiş.
Ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyurdun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Allah seni hiç aç bırakmasın.
İnşallah.
Çoluğunla çocuğunla şöyle şu güzelliklerle mutlu mesut yaşayasın.
Cümlemize, cümlemize inşallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dostlar, şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın.